Biraz önce Sayın Aysen Çelik, sana göre insan özgür müdür? İnsan özgürse neden, özgür değilse neden olduğunu düşünüyorsunuz? Düşüncelerini bizimle paylaştı. Teşekkür ediyoruz tekrar. Şimdi tekrar ediyorum. Buradaki anahtar sözcükleri varoluşçuluk dersimizin temel yapıtı olan Çernişevski'nin 1863 yılında yazdığı Nasıl Yapmalı kitabını anlamlandırmak için sizin doğrudan ifade ettiğiniz düşüncelerdeki bu kitabını konumuza göre açan master key ya da anahtar maymuncuk olduğunu düşündüğüm sözcükleri burada tespit edeceğim. Şimdi bu nedenle Sayın Aysen Çelik'in insanın özgür olup olmadığı ile ilgili düşüncelerini tekrar paylaşıyorum. İzin veriyor musunuz? Teşekkürler. Okuyorum. İnsan kesinlikle tam özgür değildir. Tabii ben burada eğer çıkarım yaparsam bunlar Aysen Hanım'ın değil, benim düşüncelerimdir. O nedenle lütfen üzerinize almayın. Artık ben okuduğumda bu benim düşünmelerime dahil oluyor. Sınır noktalarında geziyorum. O nedenle bu benim yolculuğum olarak kabul edin. O zaman insan kısmen özgürdür anlıyorum. Sayın Aysen Çelik'in bu düşüncelerinden devam ediyor. Özgürlüğümüzü yalnızca başkalarının özgürlüğünü kısıtlamadan yaşıyoruz. Başkaları söz konusu oluyor. Peki bu anahtar sözcüklerden biri işte başkaları. Çünkü kitaptaki kahramanımız genç hanımefendi, adını sonra söyleyeceğim, paylaşacağım sizinle. O da öncelikle annesi, zaten Aysen Hanım birazdan diyecek, aile özellikle bunu kısıtlayan toplumsal koşullardan biri olarak görüyoruz. Çünkü en başta hepimiz bir aileye doğuyoruz. Eğer bir aileye doğuyorsunuz ama yetiştirme yurduna bırakılıyorsanız ya da öksüz oluyorsanız o zaman yine birinden doğmuş oluyorsunuz ve iki kişinin arasında yaptığı bir bağlantı sonucu dünyaya gelmiş oluyorsunuz. Şimdi bu kişiler siz dünyaya gelirken ister öksüz olun ya da bir çatı altında anne babayla yaşayın, yine de kişi hayatında başarısızlıklarla karşılaştığında bu başarısızlığın nedenini yine kısıtlama olarak gördüğü Aileye, ebeveynlere yükleyebilir. Buna bahane de diyebiliriz. Haklıdır da çünkü nedeni onlardır ama fiziki nedenidir bu. Onun için kan bağı soyu geçerlidir orada ama insan dediğimiz şey, özgürlük dediğimiz şey sadece kan bağı kurarak ya da kan bağlarını ayırıp yeni kan bağları kurarak edinilen bir şey olmadığını düşünüyorum. Fakat yine de hepimiz ebeveynlerimizi bizi dünyaya getirdikleri ya da ölümlü bir şey olarak bizi dünyaya getirdikleri için suçlu hissettirebiliriz onları. Zaten anneler, anne şefkati, merhameti, pietası, patosu çocuğa dönük olarak tüm bu suçluluğu kabul doğurduğundan anda, rahmine düştüğünden anda bu suçluluk onun duygularını belirler. Tabii annelik bundan ibaret değil. Ve ölene kadar devam eder. Ve gerçekten de sanat yapıtları arasında en dokunaklı olanı ve sanat eleştirmenleri ve düşünürleri tarafından değerli bulunanı Michelangelo'nun Pieta tablosudur. O da Meryem Ana'nın yine çocuğu olan İsa'ya duyduğu şefkat. Tabii İsa ölmüş. Sanat tarihçileri, sanat filozofları bu manzaranın ölmüş bir evladın annesinin kucağında yer aldığı Pieta heykelini en dokunaklı sanat yapıtı olarak belirlemişlerdir. Schubert'in Stabat Mater adlı klasik müzik kompozisyonu bestesi de bu olayı anlatan, Pieta'yı anlatan yine filozoflar tarafından en dokunaklı müzik yapıtı olarak gösterilmiştir. Demek ki evet, biz dünyaya birini getirirken ebeveyn olarak onun ölümlü olduğunu biliyoruz. Bunu ilk Demokritos demişti. Oğlu öldüğünde Demokritos'un milattan önce 6. yüzyılda Demokritos bize boşluğu armağan eden gülen filozof lakaplı düşünürdü. Demokritos oğlu ölüyor. Bir filozofun oğlunun ölümüyle ilk kez karşılaşıyoruz. Ve diyorlar ki Demokritos'a, sen hiç bir damla bile gözyaşı dökmedin. Neden? Ne kadar duygusuzsun. <laughs> Michelangelo, Jean-Luc Godard'ın Çılgın Pierre adlı filminde böyle bir kesit vardır. Sen ne kadar duygusuzsun. Şarkı sürekli kafamda dönüyor. Bu sahneye bakmaya değer. Demokritos'a da öyle diyorlar. Sen ne kadar duygusuzsun. O da diyor ki ben oğlum doğduğunda onun ölümlü olduğunu biliyordum. Ölümlü bir varlığı dünyaya getirdiğimi biliyordum. Ondan dolayı üzülmedim öldüğü için. Bunu en başta biliyordum.
Biz yine de birbirimizi suçluyoruz. Çünkü ölümümüz mutlaka bir nedenle olacak ve bu nedeni kendimiz bulduğumuzda bu bizi rahatlatıyor. Dolayısıyla annenin çocuğa doğduğu andan itibaren duyduğu şefkat, Schopenhauer'e göre de insan insan yapan en temel duygu ya da Budizmin ilkesi olan tattvamasi, sen olsun. Sen olsun. En büyük empati annenin evladına duyduğu şeydir. Onunla özdeşleşir. Onun canı yanarsa o da onun da canı yanar. O zaman bu nedeni bulduğu zaman insan, birine yüklediği zaman, o da suçu üstlendiği zaman, ki bunlar ikisi de evli, ve onun yanından ayrılmak istemez. Onları ayıramazsınız. Onlar her zaman birlikte yaşar, birlikte ölürler. Bunu bilirler. Demokritos da boşluğu keşfetmesinin nedenlerinden biri budur. Ölüme farklı bir bakışla yaklaşmıştır. Bir ölüm anlayışı icat etmiştir. Farklı bir yaşam tarzı bu. Daha önceki filozoflar ölümden hiç bahsetmemiştir. Çünkü onlar canlı evren anlayışına sahip. Filozoizm ya da animizm diyoruz. Şimdi eğer makrokozmos, büyük evren, küçük evren olan, mikrokozmos olan insanın modeli ise, onun bir minyatürü ise, o zaman öykünme daha kendimizin varoluşunda başlıyor. Buradan filozoist evren anlayışından, yani filozoist kozmolojiden mekanik evren anlayışına doğru, yani duyguları yüklemeyen, duygulara ve düşüncelere de kayıtsız kalan Demokritos, boşluk terimini bu nedenle icat ettiğini söyleyebiliriz. Ama gerçekten de öyle değil mi? Tabi bu açıdan baktığınızda boşluk aslında bunun böyle olduğunu söyleyebilirsiniz. Tek açı bu değil. Daha sonra Aristoteles bunu tekrar değiştirecek. Filozoflar evreni ellerine kristal bir küre gibi alıp çevirerek onun farklı kesitlerini bize yaşatırlar. Ama biz şimdi Çernişevski'nin eline aldığı insan evreninden bahsedeceğiz. Peki, o halde ilk başkaları demiştik. Sayın Aysen Çelik'in Çernişevski'nin Nasıl Yapmalı romanını açan Master Key maymuncuklardan biri bu. Başkaları dediğimizde kişiye göre annesi, anneye göre çocuğu. Oradan başlıyor başkası. Ama bunlar başkası olamamış. Özdeşleşmişler, empati ilkesi geçerli. O nedenle ölümlü olmasından dolayı kendisini suçlu sayıyor ve suçluluğu baştan peşin kabul etmişler. Buna karşılık olacak bir değer yok. Bu alınıp satılamaz. Bu ancak takas edilebilir. Cana can, dişe diş. Ama bir insan hayatının takasla da karşılığı yoktur. Ne olur? Sadece armağan ya da kurban olabilir. Zaten İsa Pieta tablosu bize bizim tüm suçlarımızı üstlenip aramızdan ayrılan bir başkasıdır İsa. Böyle de aramızda var olmaya devam ediyor. Bu kendi sözleri. Peki devam ediyorum. Özgürlüğümüzü yalnızca başkalarının özgürlüğünü kısıtlamadan yaşıyoruz. Neler kısıtlıyor özgürlüğümüzü? Özgürlük deyince tabii ki bu daha önce tabii şimdi özgürlük konusunda en detaylı çalışmaları yapmış aydınlanmanın düşünürü Immanuel Kant. Bir etik geliştiriyor. Etiği ilk anlamda geliştiren kişi, bizim bildiğimiz anlamda ilk geliştiren kişi. Çünkü moralden ayırıyor onu ve ilkeli bir hepimiz için geçerli, evrensel olabilecek kategorik imperatif ilkelere dayandırıyor. Fakat bu eninde sonunda bir görev olarak kalıyor sadece. Ve işini iyi yaptıysa, anne çocuğunu toplumun moral beklentilerini karşıladıysa çocuğuna dair sorumluluğunu yerine getirmiştir. Ama buna rağmen yine de suçluluk hissediyor. Neden? Eğer Kant etiği geçerli olsaydı, değil mi? O zaman 18 yaşından sonra en azından yasal olarak medeni yasa sınırları içinde, medeni yasanın kısıtlamaları içinde, hak kısıtlamaları içinde o zaman çocuk yasa önünde yetkili hale geldiği, sorumlu hale geldiği 18 yaşı itibariyle annenin suçluluğunun ortadan kalkması gerekirdi. Çünkü o görevini tam yerine getirdi ya da getiremediyse bile artık işten geçti. Peki o zaman hepimiz ehliyetliyiz burada. O zaman kısıtlama başkası tarafından ortadan kaldırılıyor burada.
Buna da reşit olma diyoruz artık. Başkası önünde hukuk açısından özgürsün. Hukuk önünde özgürsün. Bu yazılı hukuk. Ama yine de öfkelenmeye devam ediyoruz. Suçlamaya, suçu üstlenmeye devam ediyoruz. Çünkü adalet dediğimiz şey hukuk demek değildir. İşte hukuk, <laughs> affedersiniz, hukuk adaletin sınırlanmış kısmıdır. Biz bunu kendimize yapıyoruz. O zaman öfkemize sahip çıkacağız ve öfkemizle hukuk sınırları içindeki yasaları adalete doğru genişletmeye zorlayacağız. O zaman özgürlük bir mücadele alanı ve hukuktan başlamak en medeni olanı. Kant bunu başaramadı. Yani bir katil de ben işimi yaptım, ödüllendirilmem gerekirken beni mahkemede yargılıyorsunuz ve ceza veriyorsunuz diyebilir, haklı. Kant etiği sonlanmıştır. Bu kitapta aynı zamanda bunu göreceğiz. Onun için bu Bolşevik devrimci gençliğin el kitabı kılavuzudur. Çernişevski nasıl yapmalı? 1860. Tabii filozofları birbiriyle bir dövüş oyununa sokamayız. Biz onları boks ringine koyup üzerine bahis oynayacağımız kiralık dövüşçüler değildir filozoflar. Filozoflar kendilerini savunurlar. Devam ediyor Aysen şimdi. Şimdi o zaman iki anahtar sözcüğü şimdiden bulduk. Başkaları kısıtlama. Devam ediyoruz. Bu da bizi daha en başında kısıtlanarak serbest bırakıyor. Serbestlik. Kısıtlamanın olduğu her yerde serbestlik de vardır. Kısıtlanmamış alanlar serbest kaldığımız alanlardır. Ya da buna kaçak yaşam da diyebiliriz ya da yasak tercihler diyebiliriz. Bir kaçak olarak aynı zamanda kısıtlamalar arasında yaşıyoruz. Nefes alacak alanımızı oluşturduğumuz yer, sığınaklarımız, kaçtığımız yerlerdir. Orada bir kaçarız. Tam serbestlik bu işte. Sonuçta biri serbestse demek ki onun yakalanması gerekiyor. Demek ki yasa onun peşinde. Peki o zaman bunu hepimiz tercih ediyoruz. Bu bir suç değil, suçlama değil. Şimdi biz suç ve ceza açısından bakmayacağız. Öyle baksak Dostoyevski'yi okurduk. Ama biz Çernişevski'yi okuyoruz. Biz nasıl yapmalı onu düşünüyoruz, o soruyu.
Madem başkaları var, kısıtlanmışız ve aynı zamanda serbestiz, o zaman bunları düşüneceğiz biz. Ben size yeni bir kısıtlama, yeni bir serbestlik ya da başka birini dayatmayacağım. Ben halihazırda bunlar var ve bunları anlamlandırıp nasıl yapmalı, kendi öykünüzün içinden o cevabı siz bulacaksınız ve bu ilk yazı olarak bunun ilk belgesi olacak. Ve son 14. haftada bu kitabın bize düşündürdükleriyle kendi cevabımızı tekrar vereceğiz. Bu pembe, <coughs> şeker pembe, bu maviye dönüşecek. Size son kağıdı mavi vereceğim. Çünkü aslında henüz mavi özgürlük bitmedi. Bu benim düşüncem. Ben yazdım, düşüncelerimi yazıya bağladım ve şimdi bunun dersini veriyorum. Benim de pembe kağıtlarım var. Devam ediyoruz. Aysen Hanım şöyle devam ediyor. İrademizi serbest bıraktığımız sürece tam özgür olamayız. Bu da doğa kuralları, okul kuralları vesaire vesaire kurallar başlığı altında engelleniyor. Engel. Engel. Burada dördüncü anahtar sözcük engel. Engeller neler? Engel. Belki o engeller kendimiziz. Evet, Mehmet'i de unutmuyorum. O da paylaşacak. Evet Mehmet, birazdan sana söz vereceğim. Doğa kuralları. Doğa kuralları konusunda doğa bilimleri çalışıyor. Hatta teknoloji dediğimiz şey doğayı işlenebilir, el altında tutulabilir. Yani Martin Heidegger'in de dediği Zuhandene, yani elverici olan, el altında olan, bir de el altında kullanılabilir olan, yani eşyaya dönüştürülmüş olan Vorhandene. Yani Zuhanden süpürge, pardon tam tersi, Zuhanden süpürge kullanılabilir olan, eşya haline getirilmiş, kaynağı doğa olan şey ama doğada başıboş, işlenmemiş halde bir kültür ormanında olmayan yabani doğadan alınmış bir ağaç gövdesi, o ağaç vorhandene, yani elverir olan şey, yani işlemeye açık olandır. Yani bunu şöyle aklınızda tutun. Zuhandene süpürge, vorhandene ağaç. Onun ham maddesi, kaynağı da diyebiliriz. Ya da süpürge bizim dünyamızı oluşturan bir mobilya. Temizlik işlemine yarıyor.
Ağaç doğaya ait olan, doğaya ait olan da doğa bizim eşya düzenimizle oluşturduğumuz dünyamızı yıkar. Örneğin deprem olur. Ya da bir meteor düşer. Ya da güneş, yıldızlar patlamalarla gezegenleri zarar verebilir ve tüm yaşamı burada başka bir biçime dönüştürebilir. Ya da uykunuz gelir ve uykuya dalarsınız. Buna karşı çıkamazsınız. Çünkü doğa bu. Bunu ancak Nietzsche'nin dediği gibi amor fati, yazganı sevle karşılayabilirsiniz. Yani ölümlü olduğunuz için kendinizi suçlamayın ya da ebeveynini suçlamayın. Bakın yine doğa nedenleri konusunda, doğaya dayalı şeyler konusunda dilek tutulamaz. Örneğin bir insan şunu diyemez: Ben keşke uykusuz olsam. Bu bir dilek konusu olamaz. Ya da ben keşke hiç acıkmasam. Bu doğal bir şeydir. Doğamıza özgüdür. Bu doğamıza özgüdür. Bu keşke acıkmasam bir dilek konusu olamaz. Dilek konusu olacak şeyler birbirimize yardımcı olacağımız konular ya da çabalarımızla erişebileceğimiz çözümlerdir. Onlar olabilir. Şu olabilir örneğin, birini sevgili olarak hissedersiniz ve onunla birlikte olmak istersiniz. Bu dilek olabilir. Keşke bununla dost olabilsem diyebilirsiniz. Çünkü bu kendi çabanız yeter buna. Kendi sınırlarınız ya da kısıtlamalarınız buna yetebilir ama uykusuzluğa katlanamazsınız. Mutlaka bir yerde düşüp uyursunuz. İsterseniz deneyin, psikiyatra gidin uykusuzluk çektiğiniz için. Ve iyi bir psikiyatrsa size şöyle demesini doğru bulurum, haklı da bulurum. Madem uyuyamıyorsun o zaman yataktan çık ve git, düştüğün yerde zaten uyuyup kalacaksın. Bunun gibi. Peki o zaman doğa koşulları ya da kuralları bunlara karşı bir dilek tutulamaz ya da bunlara karşı olan bir istek dilek değeri taşımaz. Bunu zaten daha önce Tanrıların Doğuşu adlı yapıtında Karl Marx'ın ilham kaynağı olan Feuerbach söylemişti. Feuerbach'ın Tanrıların Doğuşu kitabının kristalize tek bir cümlede ifadesi Doğaya karşı istekler dilek konusu olamaz ve tanrıların varoluş nedeni insan dilekleridir. Tek söz budur kısaca. Karl Marx bu sözle din denilen şeyi düşünüyor. Bir mercek sunuyor ona bunu düşünmesi için. Ne güzel işte, tanrılar bizim dileklerimiz sonucu. Bundan daha güzel ne olabilir? O zaman isteklerinize sahip çıkın ve tanrıların dileği de tutulsun sende. Kapatabiliriz şimdi. Diğer yazılara geçeceğim. Sayın Aysen Çelik'e son derece teşekkür ederim düşüncelerini paylaştığı için. Çernişevski Nasıl Yapmalı yapıtında anahtar sözcüklerden ilk dördüne, yani başkaları, kısıtlamalar, serbestlik ve doğa ve engel. Bunları bize burada göstermiş oldu. Teşekkürler.